Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir çalışmama hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamda arka plan yapacağız. Ve nasıl çeşitlendirilebileceğini hakkında, yani nasıl çeşitlendirebileceğimizin hakkında biraz fikir vermek istiyorum. Yani neler yapabiliriz yaptığımız çalışmalar üzerinde. Nasıl değişiklikler yapabiliriz? Bu konuda biraz da fikir vermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bugünkü çalışmamız bu. Yeni bir çalışma alanına geçelim hemen. 1000 piksele 1000 piksel boyutlarında oluşturdum. Çünkü kare olmasını istiyorum. Background'ımın ya da arka planım, wallpaper, artık ne yapmak istiyorsanız. Şimdi 1000 piksele 1000 piksel boyutlarını oluşturdum ve buraya kare çizmek istiyorum. Evet, 250 pikseli ben daha önceden hazırladığım için ben de hemen ayarlı çıktı. 250 piksele 250 piksel boyutlarını ayarlarsam buraya 4'er tane hem yukarıdan hem aşağıdan 4'er tane kare sığacağını tabi hesaplayabilirsiniz yani. Evet. <clears throat> Şimdi bunun rengini lacivert, şu kontrastı da kapatalım. Hatta lacivert tonunu biraz daha siyah yaklaştırdım. Bunu şöyle en üst köşeye koydum ve biraz şöyle shift tuşuyla yaklaşıyorum. Üzerine bir kere tıkladım. CTRL C, CTRL F yaptım. Yani üzerine kopyaladım. Şöyle görmüş olacağınız gibi, ya da bunu sileyim. Şuradan göstereyim, belki yabancı ülkedeki arkadaşlar vardır. CTRL C ile kopyaladım. CTRL F ile üstüne yapıştırdım. Transform aracıyla her iki tarafı orantılı bir şekilde 50'ye 50 küçülttükten sonra rengini şöyle turkuaz verdim. Ve Blend Tool aracımla üst tarafı alt tarafa doğru çoğaltma işlemini yaptım. Şimdi biraz uzaklaşıyorum. Yapmış olduğum Objeyi diyelim artık. Çalışmanın üzerindeki objeyi. Alt tuşuna basılı tutarak şöyle yan tarafa doğru mouse'la kaydırıyorum. Bir kopyasını oluşturdum. CTRL D, CTRL D diyerek birer tane daha kopyalarını oluşturdum. Şimdi bütün objeleri seçerek alt tuşuna basılı tutarak şöyle biraz aşağıya doğru kaydırdım. Bir kopyasını oluşturdum. Alt tuşuna basılı tutup çektim. CTRL D ve CTRL D diyerek birer kopyalarını daha oluşturarak bütün çalışma yüzeyini kaplattırdım. Şimdi bu bizim birinci background'umuz olabilir. Yani arka planımız olabilir. Bunu hemen mesela kaydedebilirsiniz. Güzel duruyor. Yani herhangi bir görüntü kötülüğü yok. Şimdi bunu mesela daha farklı yapmak için tabii rengini değiştirmek kısmı basit. Mesela bunların üzerlerinde oynamalar yaparsak mesela daha farklı sonuçlar alabiliriz. Yani mesela şu üzerindeki kareyi şöyle üst tarafta doğru çektim. Bunu mesela alt tarafa doğru çekersem gördüğünüz gibi daha farklı sonuçlar elde edebiliyorum. Bunları anlatmak istediğim şey mesela yaptığımız, mesela ilk background'u yaptık. İlk background'ımızı yaptık, bu kare kare falan. Bunu aldık, kaydettik ve artık bunun üstünde oynamalar yapmaya başlayabiliriz. Yani bu bizim oyuncağımız artık. Ve bunun üzerinde ne kadar çok atıyorum farklı değişiklikler yaparsak ya da ne diyeyim, yani ne kadar çok uğraşırsak o kadar çok güzel olur. Bu bütün çalışmalar için geçerlidir. Örneğin mesela benim şu anki yaptığım şeyi bulmam hani çok mesela zor bir şey değil. Yani bunu işte insanın aklına gelmesi, yapması falan. Yani deniyoruz yani biz de mesela yeni çalışmaların, yeni şeylerin, nasıl söyleyeyim size, yani farklı tarzda şeyler yapmak için sürekli bu programla oynuyoruz. Yani mesela gördüğünüz gibi şu anda çok farklı bir görüntü elde ettik. Hatta şu ikisi aynı olmuş. Mesela ben bunu değiştirmek istiyorum. Şunu alta çekeyim. Şunu şuraya çektiğim zaman evet biraz daha, hatta şu da aynı olmuş. Evet. Bunu buraya çekeyim.
Sarı üsttekiyle aynı oldu. Neyse. Şuraya doğru çekersem. Gördüğünüz gibi daha deminki görüntüden çok farklı bir görüntü elde ettik. Hemen bunu da kaydedip ikinci background'umuzu oluşturmuş olduk. İşte bunun da tekrardan gene işte renklerini değiştirebiliriz. Atıyorum. Kırmızı olur. Sarı. Ne olur? İşte açık sarı falan. Böyle oynamalar da yapabilirsiniz. Komple rengarenk bir background elde edebilirsiniz. Bununla ilgili mesela ben bu çalışma ile ilgili en baştan mesela kare kare yapmıştık. Nerede? Atıyorum bu buradayken ki çalışmadan böyle deneye deneye yaklaşık olarak bir 20 ya da 30 farklı background oluşturdum kendim için. Daha sonra belki kullanırım diye. Gerçi böyle backgroundları böyle kaydediyorum, kaydediyorum. İnternette yayınlıyorum. Bazen satışları yapılıyor falan. Ama çoğu zaman da tabii satılmadığı zamanlar oluyor. Yani onu belirtmek istemiştim. Hiç kullanmadığım zamanlar da oluyor ama hani bu tarzda böyle değişik şeyler yapmak her zaman için güzeldir ve yeni çalışmalar yani yeni farklı çalışmalar yapmanız da size yardımcı olur. En son olarak da bu şeklimizi göstereyim. Nasıl yapalım? Burada da görmüşsünüzdür bunları. Şu yaptığım uçları şöyle birbirine doğru çekerek en sonki halini verebiliriz. Çalışmamızın bunu aşağı, pardon, şöyle aşağıya doğru çektim. Bu arada beyaz ok aracımızla üstüne tıklıyoruz. Onu belirtmeyi unuttum galiba. Şöyle istediğimiz yere doğru artık üstteki kareyi istediğimiz yere doğru hareket ettirebiliyoruz. Onu da belirtmeyi unuttuğum için özür dilerim arkadaşlar. Evet. Hatta şöyle yapalım. Bunu kırmızı, kırmızı ve kırmızı olsun. Bu da sarı. Sarı, bu sarı galiba. Sarı, Sarı olsun. İşte bunları da bunu da yeşil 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 yaparak çalışmayı yeşil nasıl bitireyim. Dediğim gibi yani ne kadar kurcalarsanız, ne kadar üzerinden farklılık yapmaya çalışırsanız o kadar güzel oluyor. Yani o kadar güzel oluyor dedim, o kadar farklı sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Ve işin güzel boyutu da mesela bu çalışmayı yaparken, mesela bunu bu hale getirirken ya da ne bileyim sadece bu çalışmalarla ilgili değil, bir şeyi denerken hiç tahmin etmediğimiz bir sonuçla daha farklı şeyler elde edebiliyoruz. Benim hoşuma giden kısım da bu. Yani nasıl söyleyeyim size? Mesela burayı biraz daha açmak, buranın görüntüsünü biraz daha değiştirmesi falan. Bu tip şeyler. Neyse, videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Herkese çalışmalarında başarılar diyorum. Herkese kolay gelsin.